Amirim ben savaşa ne zaman başlayacağız?
Bekle, bekle de Bili Şakşak, birazdan başlayacağız. Hem senin adın niye de Bili Şakşak?
Lan ne? Oğlum niye hemen sıkıyorsun? Vallahi kusura bakma yani, çok kendime gazlarım gökten silah saldırısı güzel bir şey.
Ya bir sus, bir sus şimdi sen.
Tamam abi. Bana abi de şimdi. Amirim bir şey diyebilir miyim?
Sor. Niye iki tane polis var? Yani polisler niye savaşıyor? Çocuk bize savaşmak istiyoruz, ondan mı?
He tamam. Beli dip dip dibili dibili şak şak dibili şak şak dibili dibili şak şak.
Oğlum sus, her seferinde bir şarkı söyleme. Ağzına attırırım seni.
Tamam.
Savaşa başlayın.
Amirim duydum onları. Savaşa başlayacaklarmış.
Hiçbir şey olmuyor. O zaman üstünde duracağım. Kırdım. Birkaç kişiyi de vurdum. Harbiden vurdu mu? Vurmuş.
Oh, vurdu beni.
Beni vurdu. Çek şimdi. Ölüme geç demedim. Çekil dedim.
Oh benim.
Kötü vurdular. Vurun. Haha. Bizi vuramadılar. Pat. Pom. Pom.
Ah oh vuruldu. Üçümüzü de vurdu.
Bir dakika. Hızlıca ölmemem lazım. Çabuk şunu kendime vurayım. Vurdun mu? İnşallah vurmuşumdur. Vuramadım. Çabuk öleceğim. Pot. Ay tamam, şimdi ölmem. Şu silahımı da alayım. Eyvah. Benim ömrüm bitti. Ben onu... Sen dur burada, yaramaz. Kolum, kolum.
Uf, git. Oh. Oh. Hayır, ceset kokuyor. Allah belanı versin. Allah belanı. Çocuk beni delik deşik etti. Gebey ulan gebey. Adamı vurdunuz lan. Ne bileyim, siz öldünüz mü? Ölmedim mi lan? Oh, vuruldum. Adamı delik deşik etmişsin ya. Bakma bakma. Korkma izleyiciler, bakma. Bakarlarsa da ben düşeceğim. Aa! Of, vuruldum vuruldum. Hayır, çok kötü ceset kokuyor. Amirim, herkes öldü. Sus. Al bunu. Oh, hiçbir şey bana yaptırmadın. Öl. Ah, ayağımdan vurdu katil. Haha. Al bunu. Aa, çelik geri önce vurmuştu. Sonra nasıl beni vurdu. Herkes öldü. Bir dakika. Şey nerede? Su tabancası. Anne, herkes öldü lan. Geberin oğlum. Hayır. Arkadaşlar neyse şurada. Bakın ay, bir dakika. Şu önümdeki şeyi tıklayın. Tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Bay bay.